Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Allah senalar olsun. Onun bütün peygamber salatu selam olsun. Gecemiz mübarek olsun kıymetli kardeşlerim. Bu akşamki yapacağımız yayın İbnül Arabi Şeyhül Ekber Hazretlerinin azim bir sırrını beyan edeceğiz. İbnül Arabi'nin her defasında okuduğu ve sırlar alemini müşahede ettiği etkili bir duadır. Bu dua Allah'ın izni ve keremiyle okunuşunu hangi günlerden yapılması gerektiğini bu bilgiyi sizlerle paylaşacağız. Mücerrep bir duadır. Aleyna aleyküm selam. Cümleten hoş geldiniz. Allah razı olsun. Teşekkür ettim. Evet kıymetli kardeşlerim. Hazreti Şeyhül Ekber İbnül Arabi Hazretleri'nin azim bir evradıdır. Birçok yerde verilmiş olmasına rağmen havvasından yani sırlarından, faydalarından bahsedilmediği için biz de faydamız olsun hem de bu kardeşinize dua edersiniz diye kısaca bu dua nerelerden okunacağı ve faydalarına değinmek istiyoruz. Bu duanın birçok kıymetli kardeşlerim faydaları vardır. Her kim bu duayı hulusi kalp yani temiz kalp ile okusa, virt edinse yani adet haline getirse, her gün okunsa, bela, kıtlık, yoksulluk anında okunsa veya bu dua yazıp nusha halinde üzerinde taşıyan Büyükler ve devlet erkanına yanına gittiklerinde onlar makbul olacaklar. Hacetlerini reva olması için insanların muhabbet için, dil bağı için çocuklara arız olan Ümmü Sibyan büyüsünü yani musallatını temizleyen, yoksulluğu ortadan kaldıran, kıtlığı, belayı ortada kaldıran, zelzeleyi durduran ve hamilenin çocuğunu muhafaza için, düşük yapmaması için nazardan koruyan, insanlar ve cinlerin nazarlarından, hasedinden korunmak isteyenler, gece ve gündüz gelen vesvese, evhamlardan korunmak için, zehirli ve zararlı hayvanlardan korur, zararlarından korunmak için, rızkın artması için, şer ve zararlardan korunmak için, deniz ve kara seferlerinden korunmak için, bedene girip çıkan cümle hastalık ve cümle cinlerin şerrinden korunmak için, düşmana galebe ve zafer için bu duana, kim bu duayı hem okusa hem de yazıp üzerinde taşırsa hem de bir nüshasını evine asarsa, yangın olmaması, eve hırsızın girmemesi için gayet mücerrep yani denenmiş bir duadır. Bu dua okunmadan evvel şartları vardır. Bu duanın şartları öncelikle 11 Fatiha, 11 İhlas, 11 Felak ve Nas sureleri, 21 Salavat-ı Şerife okunur. Hasıl olan sevabı başta Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam, kalplerin tabibi Seyyidimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhuna, sahabelerin Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmain ruhlarına ve bu duayı ümmete hediye eden İbn Arabi Hazretleri'nin ruhlarına da hediye edip öyle başlamak lazımdır. Evet kıymetli kardeşlerim, bu duaya başlamadan evvel ne yapıyoruz? 11 Fatiha, 11 İhlas, 11 Felak, 11 Nas ve 21 Salavat-ı Şerife'ye okuyoruz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhuna, sahabelerin Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmain ruhlarına ve bu duayı ümmete hediye eden ve İbnül Arabi Hazretleri'nin ruhlarına da hediye edip öyle başlamak lazımdır. Belli bir adeti var mı? Hayır, belli bir adeti yoktur. İstediğiniz kadar okuyun.
Allah'ın izniyle saydığımız bu bütün maddeler içinde kıymetli kardeşlerim, bakın, devlet erkanından makam mevki sahibi olmak için, beladan koruyan, kıtlıktan koruyan, yoksulluktan koruyan, zelzelede koruyan ve devlet erkanından hürmet ve saygı mertebe almak için, insanların ona karşı muhabbet duyması için, evet, bağlı olan dilin açılması için, çocuklara arız olan Ümmü Sibyan cinlerin temizliği için, beden hastalığı için, hamilenin düşük yapan bayanın çocuğunun korunması için, nazardan korunmak için, insanlar ve cinlerden gelen bütün zararlardan, musallattan korunmak için, gece gündüz namazdan dışarıdan gelen vesveselerden, unutkanlıklardan korunmak için, zehirli ve zararlı olan hayvanların şerrilerinden korunmak için, rızkın artması için, şer ve zararları ortada kaldırmak için, deniz, kara seferlerinde selamet için, bedene musallat olmak isteyen cinlerden korunmak için ve bunlardan hepsi için gayet mücerrep bir duadır. Hırsızın eve girmemesi için, evin yangından, felaketten korunmak için bu duayı okuyacağız. Evet, bu duanın yazılış şeklini Allah'ın izniyle değerli kardeşlerim açıklama kısmına yazıp ve topluluk kısmında da paylaşacağız. Oradan alıp okuyabilirsiniz. Allah'ın selameti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Rabbim sizlerden ve bizlerden razı olsun. Amin. Rabbim razı olsun. Rabbim sizlerden de razı olsun. Evet kıymetli kardeşlerim, bu akşamki sohbetimizi buradan noktalıyoruz. Allah'a emanet olun. Geceniz mübarek olsun. Bu duanın yazılışını da Allah'ın izniyle açıklama kısmında paylaşacağız. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.